Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Bedwars'ın ikinci videomuzu çekiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet. Ve yeni şey yapmıştım. Yeni kamera çerçevesi.
Evet.
Evet. Şimdi oyunumuza geçelim. Geldim arkadaşlar. Aa, mikrofonu unuttuk. Heh. Ses ses ses. Sesim geliyor mu? Bakalım. Ses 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 ses. Alo. Tamam, biraz sesim. OBS'ten baktım. Bu arada arkadaşlar, kuzenimin şerefine videoya bol bol like atın, abone olun.
Evet.
O
Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın.
evet. Yorum yapanlara like atıyorum. Ay, hepsine kalpliyorum. Like atıyorum hala lan. Yorum yapan herkesin yorumunu kalpliyorum. Bu arada Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Daha hiç kimse yok. Yeni açtık. Moderatör falan da seçeceğim. Dur, bloğum bitti. Şöyle bir şey yapsak. Ah! Jitter gibi aga. Jitter eskimedi. Kuzenim izliyor bu arada. Şurada. Evet. Şu ortaya bir gideyim şimdi. Tabi baba piroyum lan ben. kamoLii ölmez, bu savaş bitmez. Ara sıra. Bak Godbridge iyi izle. Sayılmaz. Evet, geldim. Ben bir pek mi değişsem ya, FPS arttıralım. Cinavar pekindeyim yine.
Videoyu durdurayım. Heh, başlattım. Ah, parmağım çıtladı. Geberiyorum. Şu ortaya gidelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir tane şey yapacağım. Nedir adı? Abone ol sayacı. <laughs> Kaç kere abone ol dediğime bakmam yok mu? Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bak yine bilerek yapıyorum. Sinirinizi bozayım. Ha. Şaka. Ya ben niye bağırarak konuşmuyorum? Sonra sesim az geliyor. Hangi çakal topladı burayı?
Yine diğer video gibi izleyeceğim. Bu arada diğer videoda da gerçekten izlemiştim. Komik bile bir
Evet, diğer videomuz bayağı izlendi.
Evet, 60 tane abone geldi sizin sayenizde.
Arkadaşlar.
İşte
Şu an kanalımız 74 abone arkadaşlar.
hemen
Abone artmıyor. Takılı kaldık. Oo, ben niye bu kadar fazla şey aldım ya? Malım çünkü. Evet. Evet, geldim. Oo, elmas set bu bizi zorlayacak. Lan. Kardeşim. Allah. Bir yazabilsem. Heh. Ben ona video sonu bir arkadaşlık falan mı atsam ya? Kardeşim. Kardeşimi buldum. Kardeşim benim. Ah ah ah. Mit açtım. Mit açtım. Yatağım da gitti. Sıçtık ki. <laughs> Arkadaşlar fena ateş topu attı.
Yedim çerez. Arkadaşlar kuzenim gidiyor.
Evet o yüzden
Videoya kuzenimsiz devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
herkese bay bay ve kanala abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Allah, adam geliyor. Evet.
Bay bay.
Kuzenim gitti. Yapacak bir şey yok. Ulan ya, videoya daha yeni başlamıştık, neyse. Bak teli yapmam yok. Yok. Videodayken FPS düşüyor. O yüzden teli yapamıyorum. Bahaneye bak. Ama ciddi ciddi FPS düşüyor. Yani FPS sorunlarım var. Yeni bilgisayar lazım bana. Yeni kasa lazım. Videoların daha kaliteli olması için alamadık. Evet. Ulan bir gün göreceksiniz, tüm YouTuber'ların içinden geçeceğim. Herkesi pat pat pat. 1 milyon 2 milyon aboneler artacak. Her baktığımda 1K artacağım. Bir gün tekstür pack yapmayı düşünüyorum. 70 abone özel. Şimdi bir elmas setimi çekeyim aga. Kanser oldum. Bir tane de olsaydı yapardım. Biriktireceğim. Damlaya damlaya göl olur. Oo, bu yeşil nasılmış? Bu nasıl kaplama oğlum? Aga bu nasıl kaplama? Aga bu nasıl kaplama oğlum? Ha yok lan. Ananı düşüyorduk. Öldüm sandım, korktum. Ya kesmem. Aa, yapamazdım lan. Ölürdüm ben. Yeşil gitti, mor gitti. Teke tek kaldık lan. 1v1 kaldı. Bir rekor kırmaya mı denesem ya? Dünyanın en fazla TNT yapan insanı. İkimiz de yataksızız. Fena bir maç dönecek. Fena bir fight dönecek.
Oo. Kafa kafaya. Hazırlıksız yakalanırsam çok kötü olur ya. Çok üzülürüm. Ananı sikeyim bak. Hazırlıksız yakalandık. Yine her zamanki gibi. Kaç kaç. Limiti yiyeceğim şimdi. Kaç kaç kaç. P4 olacağım. Adam bir salarsa tabi. Salarsa. Lan. Ha. Evet. Adam korktu şimdi. Bir şeyler yaptım falan sanacak. Ama daha yapamadım. Elmasım yok. Oğlum P4 olacağım, P4. Sen neredesin? Toplamış buraları ya. Buraya bak. Şerefsiz. Bir espri arıyorum. Aklımda bir espri vardı, unuttum ya. Kolay. Patates. Sebzelerden gidiyoruz. Önceki videonun konusu domatesdi. Domatesdi. Hadi lan bu sefer de patates olsun. Patates. Bak şu. Patates. Evet. Şifre bu arkadaşlar. Yorumlara bunu yazanı sabitleyeceğim. Hadi lan. Seviye atladım, sabitliyorum. 97 97.
Bu arada altın bir oldum. Of, 12 saat var ya yarın. Bu arada İstanbul'da çok fena kar yağıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu son part mı olsun ya? Dur bir de Skywars girelim ama ben pek değişeyim. Evet, TeekziDiablo 20K'ya geçtim. Şimdi bir Skywars gireceğim. Arkadaşlar. Dur bu Pekin Crosshair'ını çok seviyorum. Bu çeki maalesef veremeyeceğim. Çünkü TeekziDiablo'nun yardımdan aldım. Yapacak bir şey yok. Ya hileli oynamaya başladım. Bir şey geldi. Garip geldi. Hop, Ömer Papiros. Ya! Arkadaşlar bunu görmediniz. Bilmiyorsunuz. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz arkadaşlar. O başta biraz fail oldu. Sesin düştüğünü hissetmiyorum lan. Önceden eşek gibi hissediyordum. Ha, abi bu oyun beni biliyor ya. Ezberledi artık beni. Olta baba pirosu olduğum için. Lan! Allah'tan set gitmedi. Ama elmas set çekecektim. Bunu da görmediniz arkadaşlar. Olta çıkmadı. Çok büyük sıçma. Şu an boku yemiş durumdayız. Sıçma. Git be. Bir şuradan çıkar. Adam zaten. Oo. Aga ben uzaylıyım ya. Oo. Dünyanın en güzel lootu. Bak ya. Bu oyunu seviyorum ya. Seviyorum abi. Abi seviyorum abi. Çöp. Benim daha lootum var.
Evet, nasıl orta yapıyorsun? Oha, Godbridge yapmışlar. Drag click yapamadım. Yo, hadi bir Godbridge yapayım ya. Sizi mi kıracağım? Bir Godbridge yapayım, Godbridge. Ben bu Pekin Crosshair'ıyla çok güzel Godbridge yapıyorum. Bu arada video dışı 25 blok Godbridge yaptım. Saydım 25 blok, şakasına demiyorum. Lafın gelişi demiyorum. Şimdi niye yapamamaya başladım? Baş parmak daha mı yaparım acaba? Gerek ama yok. Bu arada ben hiç PUBG videosu çekmedim ya. PUBG videosu gelebilir demiştim ama. Ama bloğum siliniyor. Ben bu Craftrise'i işte. Bu yüzden <laughs> sevmiyorum diyecektim de. Seviyor muyum sevmiyor muyum karar veremedim. Seviyorum ama böyle bir inatı var bana karşı. Herkese vardır. Yani. Evet. Godbridge. Bir Godbridge'in gözünden Craftrise. Godbridge'ın gözünden. Ay ne arsamı 5K satıyordum da parmağım alışmış. Mesele herhalde. Ya. 31 yazmayan. Okay. Bak bak.
Sinir etti beni ya. Habire ucube ucube deyip duruyor. Piç. Bu arada bu videoda küfür vardır. Başta söylemeyi unuttum. Ama küfür etmedim. Çünkü götü yemedim. Hay ananı var ya şimdi. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ninnon'la kalın.